Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle virüs 8 biti tanıyacağız. Virüs 8 bit bir oyun makinesidir. Ama farklı bu oyun makinesi. Ve arkadaşlar, burada lazer ışını var. Kablosu da kendisine bağlıdır. Süper özelliği güç arttırıcı koyar bir yere. Yere koyar ve oraya geçtikleri zaman takım arkadaşları ya da kendisi büyür ve güçlenir. Ve lazer ışınını daha hızlı atar. Ama eğer güç arttırıcısı yoksa atar ama fazla değil, hasar vermez arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bana destek olmayı unutmayınız. Bir de kanala abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayınız.